Kaç yıl sevilir bir insan? Kaç yıldan sonra unutulur? Gidince mi? Ölünce mi? Yeni biri hayatına girince mi? Kaç yıl sürer bir sevda? Kaç ayrılıktan sonra vazgeçer insan sevmekten? Kaç ihanet soğutur yüreği? Kaç ağlamadan sonra azalır öfkesi? Kaç kere sever bir insan? Kaç terk edilişten sonra korkar başlangıçlardan? Kaç bahara aldanır? Kaç tenden geçip de ulaşır aşka? Kaç uzak kalmaya dayanır bir sevda? Kaç geceye sığınır ve kaç şarkıya? Kaç yıl sevilir bir insan? Kaç yıl?